Evet arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün size arkadaşlar Anneler Günü etkinliğinde e, hangi taktiklerle, hangi şekilde, nasıl bir şekilde e, şuradaki etkinliği tamamlayacağız. Şöyle arkadaşlar, sevgi çelenki e, kısmında arkadaşlar e, sevgi çelenki kısmında çok kolay bir şekilde e, çiçek kazanabilirsiniz, çelenk kazanabilirsiniz. Şöyle bu şekilde uygulamamız lazım. İlk önce şurayı alayım bir. Burada arkadaşlar kazanabiliyorsunuz ama şu şekilde kazanabiliyorsunuz. Burada görevlerinizi, görevlerinizi yapmanız lazım. Görevlerinizi yapmadığınız takdirde buradaki ee, çiçekleri alamıyorsunuz arkadaşlar. Şuralarda mesela tamamladığınız arkadaşlar on çiçek, üç saat hızlandırma, beş çiçek, e, destansı kahraman, bir de on beş çiçek veriyor. E, ayrıyeten de ekstradan ödüller alıyorsunuz. Ve ayrıyeten de şuralardan görevleri tamamlayınca da çiçekleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra şurada arkadaşlar, burada etkinlikte e, bu kısmı bitirdiğinizde e, size puanları tamamlayarak e, yüksek miktarda, bakın arkadaşlar burada gerçekten çok kazançlı bir e, çek şeyi var, e, etkinliği var. Burayı tamamladığınızda arkadaşlar tahmini bakın yirmi beş, otuz, elli beş, e, doksan, yüz otuz, yüz yetmiş, yüz yetmiş bir tane e, çiçek alıyorsunuz. Bu etkinliği tamamladığınızda arkadaşlar ve düşünseniz hepsi iki x, iki x, üç x ile çarpıldığında etkinlikte e, üç yüz elli civarında e, çiçek kasabilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar e, mesela şurada arkadaşlar bakın e, nerelerden çiçek kazanacağınızı göstereceğiz arkadaşlar. Es-, enfekte öldürme kısmında e, çok fazla bir şekilde enfekte öldürdüğünüzde arkadaşlar e, size çok fazla bir şekilde çiçek veriyor. E, mesela bakın arkadaşlar, ben yeni fark ettim bunun e, bittiğine, sınıra ulaşmış. E, bayağı vurdum yani enfekte enfektelere, yani yaklaşık yüz, iki yüz, üç yüz tane enfekte öldürdüm ki e, ta ki bu e, şey etkinlik sınıra ulaştı. Vahşide kaynak toplama arkadaşlar. Bunu zaten e, bitirmiştim. E, burada bayağı fazla çek veriyor ama kısa sürüyor bunu bitirmek. Ondan sonra keşfet kısmında arkadaşlar. Keşfet kısmında da üç tane dört tane e, değişiyor arkadaşlar. Çiçek size verebiliyor. Bir de yerleşim yeri kaynaklarını toplayınca bakın arkadaşlar şu an toplamışım ama e, toplayınca da şuradaki kaynaklar arkadaşlar size çiçekleri veriyor. Mesela şurada tekrar aynı yerde daha fazla çiçek elde et. Hızlandırma kullanarak arkadaşlar ben size şimdi hızlandırma kullanarak göstereceğim. Ee, mesela şuraya arkadaşlar bakın. Mesela şunu kullandım. Şunu kullandım. Şunu kullandım. Şu şekilde kullanarak göstereceğim. Bakın arkadaşlar bir çiçek verdi. Devam ediyorum. Bir sınır belirlemiş oyun herhalde arkadaşlar. O sınırı geçtikten sonra size sınırsız bir şekilde tek tek, ikişer ikişer, üçer üçer çiçek veriyor. Bakın arkadaşlar tekrar verdi. Tahminimce iki saat hızlandırma kullandıktan sonra size bir adet ya da iki adet her neyse rastgele çiçekler veriyor. Ee, bu çiçekleri de orada harcayabilirsiniz arkadaşlar. Ben de şunu tamamlayayım. Şöyle heh, bitireyim. Şurası dolana kadar şey yaparız. Ondan sonra arkadaşlar tekrar geçiyorum buraya. Ee, şunu zaten anlatmıştım. Heh. Şurada biyolojik kapsül kullanarak arkadaşlar yine çiçek elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle ben size de şunu göstereceğim. Biyolojik kapsül kullanarak nasıl çiçek elde edebilirsiniz. Şimdi şuraya gireyim. V I P dükkanı. Pazar standı. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu da alalım. Tamam. Mesela kullandık. Bir şey geldi mi arkadaşlar? Hayır, şu anda gelmedi. Ee, sizin için de şunu da kullanayım. Bakın arkadaşlar. Ee, herhalde ortalama yüz kapsülü kullanarak size çiçekleri veriyor. Ee, oyun bu şekilde sınırlama belirlemiş arkadaşlar. Yoksa bir kapsül kullansanız bile e, size çiçek verirdi. O yüzden oyun buna bir sınırlama, sınırlama getirmiş. Ayrıyetten arkadaşlar şöyle bunu bakın bitirdim bir tane daha. Şu iki çiçek daha aldım arkadaşlar. Buraya geldiğimde on beş çiçek daha alacağım. Ve ayrıyetten de orada kullanabileceğim. Ve şurada ödüller için bunu da e, bu boş verin arkadaşlar, çiçek diye alakası yok. Nerede başka bir şey var mıydı? Hmm. Mesela geldik arkadaşlar. Bakın bir tane kullandım. İki tane kar ettim. Bir tane kullandım. Şu anda D gelmedi. Arkadaşlar üç tane kar ettim.
Bir tane, iki tane kar ettim. Üç tane. Bu şekilde arkadaşlar üç x, dört x yani iki ile çarptığında siz de bol bol kar edebilirsiniz arkadaşlar. Bu çok basit zaten. Ee, bu şekilde arkadaşlar. Ayrıyetten anlatacağım başka bir şey var mı bir bakayım. Şöyle şunları da toplayalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar her gün bunları bitirmenizi tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar çok iyi bir şekilde kahraman arama etkinliğinde e, ya da herhangi bir kahraman arama e, bir e, hero'nuzu tamamlayacaksanız buradan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Genelde ben biriktiriyordum ama artık bir biriktirmenin bir anlamı kalmadı. O yüzden artık biriktirmiyorum. Genelde e, destansı e, arama yaparken kahramanlarınızı elde edebilirsiniz. Bir arkadaşımız e, Nikola kahramanımızı nasıl elde edebiliriz diye sormuştu. Şu şekilde arkadaşlar, Nikola kahramanlara e, bu kahraman e, hayatta kalma etkinliğinde geldiği zaman Nikola oraya destansı arama e, kahramanlarına geliyor. Oradan da bol bol Nikola çıkartabilirsiniz arkadaşlar. E, zaten çok basit bir şekilde çıkıyor. E, yani beş tane açtıktan sonra iki tane şansınıza bağlı çıkabiliyor yani. Bakın otuz tane daha çiçek aldım arkadaşlar. Şu an şunları harcayacağım. Şimdi nerede? Heh. Şu an şöyle hızlı hızlı arkadaş harcayın, şansınıza bağlı zaten. Yani bunun bir taktiğini bulursam size paylaşacağım arkadaşlar. Çünkü her her e, ayda bir ya da iki üç haftada bir bu etkinlikler geliyor. Bunun şöyle aa, sonuncusuna gelmişim, çok iyi. Şöyle şunu kullanıyorum. Şunu da kullanayım. <clears throat> Evet. Ve şunu süresini düşürdük. Şöyle. Ne kadar süresi var? Hmm. Evet arkadaşlar, e, bütün annelerin anneler gününü kutluyorum. E, herkes kendisi, kendisine çok iyi baksın. E, şu bu videomu arkadaşlar beğenilerinizi atmayı unutmayın. Size e, müsait olduğumca, e, imkanım olduğunca videolar atmaya devam edeceğim. Ve elinizden geldiğince çok yorum, çok yorum yapın, soru sorun bana arkadaşlar. Emin olun size bütün sorularınızın cevabını vereceğime inanıyorum. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz.
De dekne kar.